Of, bugün çok sıcak.
Smarta, seni serinleyebileceğin bir yere götüreyim mi?
Evet.
Göle mi gidelim? Alışveriş merkezine mi? Oyun parkına?
Göle.
Alışveriş sepeti, ilk yardım çantası, çanta. Hangisini götürelim?
Tabii ki bunu.
Bu sandalyelerden hangisini yanımıza alalım?
Bir bakalım. <laughs> Tabii ki bunu.
Motor kaskı, kışlık bere, güneş şapkası. Hangisini alalım?
Tabii ki oy, <laughs> güneş şapkasını alalım.
Yağmur çizmesi, terlik, palet. Smarta, bunlardan hangisini yanına almak istersin?
Bana yüzerken palet lazım. <laughs> Şapkayı ve paletleri çantamıza koyalım. Hadi gidelim. Önce birazcık güneşleneceğim. <laughs> Sonra da gölde yüzerim. <laughs>